Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. on beşinci bölüm arkadaşlar. Evet, on beşinci bölüm haya imandandır. Haya imandandır bölümünün otuz birinci hadisi. An Ebi Katade Katadete Ebu Katade radıyallahu anhu'dan rivayet edildi ki kâle dedi, künna biz idik, İnde İmran'e İmran'ın yanındaydık, bin Husayn, İmran bin Husayn'in yanında idik, fi rahtin bir topluluk içinde, yani birkaç kişiyle beraber. Raht e, üçten dokuza kadar olan sayı demek, yani birkaç kişi anlamında. Üçten fazla ama onda değil. Böyle birkaç kişiyle beraber diyor. Ee, İmran bin Hüseyin'in yanında idik, oturuyorduk. Ve fina içimizde vardı Büşeyr bin Ka'b. Büşeyr bin Ka'b da yanımızdaydı. O da içimizde, aramızdaydı. Fehaddese hadis rivayet etti na bize kim? İmranu İmran bin e, Husayn bize hadis rivayet etti. Hadis aktardı. Hadisleri Peygamber Efendimizin hadislerini aktardı. Yevmeyzin o gün. O gün böyle biz onunla beraber birkaç kişiyle beraber oturuyorduk. Ee, Büşeyr bin Ka'b da yanımızdaydı. O İmran bin Husayn bize hadis rivayet etti o gün. Kale dedi ki e, İmran Kale söyledi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Efendimiz buyurdu ki El haya'u haya edep hayrun hayırlıdır. Kulluhu hepsi. Tamamı hayırlıdır. Haya her şey, hayanın her yönü, her şey, her şeyi hayırlıdır. Ev veyahut da kâle dedi ya şu şekilde dedi el haya'u hayrun kulluhu ya da el haya'u kulluhu hayrun. Takdim tehirle yani kulluhu hayrun ya haya tamamı hayırlıdır ya da haya hayır, hepsi hayırlıdır. Aynı anlamları ifade ediyor. Sadece kulluhu hayırdan önce geliyor. E, haya tamamı hayırlıdır dedi. Bunu söyleyince Umra, İmran bin Husayn Kale fekale dedi. Büşeyr bin Ka'b hemen oradan dedi, söyledi. Dedi ki inna muhakkak ki biz lenecidu elbette görüyoruz. Fi ba'dil kutubi bazı kitaplarda görüyoruz. Evil hikmeti ya da bazı hikmetlerde. Ki, ki kütüp kitap hikmet de diyor ki ahlak e, ile alakalı insanın terbiyesi edebiyle bak diyor ki ilmun nefsi vel ahlaki, ahlak ve insan terbiyesi, e, insan psikolojisiyle alakalı e, bilgileri içeren kitaplarda diyor biz görüyoruz. En lenecidu buluyoruz, görüyoruz. Fi ba'dil kutubi bazı kitaplarda ya da evil hikmeti ya da bazı hikmetlerde, yani hikmetli kitaplarda, insanlar insan ahlakıyla alakalı olan kitaplarda biz görüyoruz. Ee, enne minhu muhakkak ki hayadandır. Sekinetten sekinet, bir insanın ciddiyeti, ondan sonra sakinliği, e, ciddiyeti ve vakaren vakarlı oluşu, ciddi oluşu hayadandır. Lillahi Teala Allah için, Allah rızası için, Allah için vakarlı olması, ciddi olması, her işinde sakin, sükuneti koruyan, ciddiyetini koruyan, vakarlı olmak, Allah için bunları yapmak hayadandır diye görüyoruz. Ve minhu o rivayetlerden vardır, da'fun zayıf olanlar da vardır dedi. Yani evet biz kitaplarda böyle senin haya işte dedin ya, haya hepsi hayırdır dedin. Biz de bazı kitaplarda bu haya ile alakalı işte muhakkak ki sekinet yani ciddiyet, ciddi olmak, sakinliğini korumak, vakarlı olmak, vakur bir insan o Allah rızası için vakur olmak, bu da hayadandır. Ancak ve minhu o bilgilerden vardır, da'fun zayıf olanlar da vardır. Böyle sanki işte senin rivayet ettiğin de mi acaba o zayıf olanlardandır gibi bir ima yaparak ya işte o bilgilerden bazıları da zayıftır. Hani bugün diyorlar ya işte bu hadis zayıftır, bu hadis işte şeydir. Tabi tespit edildikten sonra diyebilir. Ancak bilmediği halde yani sahih hadise zayıf diye derse. Bu da İmran bin Husayn'a bu şekilde diyor. Onlardan zayıf olanlar da var. Kale e, dedi ki hadisi rivayet eden e, Ebu Katade dedi ki fegadibe kızdı. İmranu İmran bin Husayn kızdı. Hatta ta ki o, o, o derece kızdı ki hatta ta ki ihmerreta kızardı aynahu iki gözü aynahu ayneyni tamam ayn aynun aynani aynahu onun iki gözü kızardı. İzafetten dolayı nun düşmüş. İzafet, izafet edildiğinden dolayı. O kadar kızdı ki gözleri kızardı. Ve kâle ve dedi. İmran bin Husayn dedi ki ela e, uyanık ol, agah ol. Erani beni görüyor musun?
Uhaddithuke, ben sana ha, bahsediyorum. Hadis rivayet ediyorum. Anir Rasul, an Resulillah, Allah Resulü'nden hadis rivayet ediyorum. Bana bak yani. Erani bana bak. Ela dikkat et. Erani bana bak. Uhaddithuke, sana ben hadis rivayet ediyorum. An Resulillah, Allah Resulü'nden hadis rivayet ediyorum. Ben sana, bana bak, ben Allah Resulü'nden sana hadis rivayet ediyorum. Ve tuaridu, sen e, itirazda bulunuyorsun. Fihi, benim sana had, rivayet ettiğim hadiste. Ben sana Allah Resulü'nden bir hadis rivayet ediyorum. Sen onu gidip işte bir kitaplarda, bazı kitaplarda şöyle şöyle var da onlardan bazısı zayıftır diyerek bana itirazda bulunuyorsun. Bana bak, dikkat et. Ela dikkat et. Erani ben bana bak. Uhaddisuke, ben sana hadis rivayet ediyorum. An Resulillah, Allah Resulü'nden ben hadis rivayet ediyorum. Ve tuaridu, halbuki sen de ne yapıyorsun? Oysa ki sen de benim söylediğim hadislere karşı bir itirazda bulunuyorsun. Fihi, söylediğim hadislere karşı. Kale dedi ki Ebu Katade, bu sefer kalenin faili Ebu Katade dedi ki fe'ade, sözünü tekrarladı. İade etti. İmranu, İmran tekrarladı el hadise. O hadisi tekrar tekrar okudu. Eade, iade etti. Yani tekrarladı. Hadisi söylemeye tekrar etti. Devam etti. Kale dedi ki e, yine Ebu Katade dedi İmran hadisini rivayet etmeye devam etti. Tekrar etmeye devam etti. Fe'ade, yine Ebu Katade diyor ki fe'ade sözünü tekrar etti. Büşeyrun, Büşeyr de sözünü tekrar etti. Fegadibe yine kızdı. İmran o İmran yine kızdı. Ve e, İmran hadisi rivayet ediyor. Büşeyr sözünü tekrar ediyor. Yine İmran kızdı diyor. Fema zel fema zelna fema zilna fema zilna biz biz orada devam ettik. Biz de olduk. Nekulu der olduk. Biz de dedik. Biz de de, demeye devam ettik yani. Fema zilna devam ettik. Nekulu demeye devam ettik. Yani biz de devam ettik. Te, e, onlara devamlı söyledik, dedik ki e, şeye İmran bin Husayn'e dedik ki innehu e, o a, Büşeyr, ey İmran, o Büşeyr minna bizdendir. Eba Nuceyd, ey Ebu Nuceyd. Ebu Nuceyd İmran'ın künyesi. Ey Ebu Nuceyd, o Büşeyr bizden biridir. İnnehu o la be'se bihi. Onda bir herhangi bir beis yok. Yani e, la be'se bihi de diyor ki İnnehu minna, o bizdendir. Onda herhangi bir sakınca yok. Bir bes, onun bir arızalı bir insan değildir. Ne demek? Yani ve ennehu o mimmen la yutteheme, töhmet edilmeyendir münafıklıkla veyahut da zındıklıkla veyahut da bid'at ile tuhalifu ehlel istikameti, istikamet ehline muhalefet eden biri değildir. La be'se bihi. Yani sen onun kusuruna bakma dercesine, o bizdendir. Ey Ebu Nuceyd, onun kusuruna bakma sen. O, yani bunu söylerken kötü art niyetli değildir. La be'se bihi. Onu söylediğinde herhangi bir art niyet yoktur. La be'se sakınca yoktur bihi onunla. Yani bunu söylediğine sen bakma. Onun, o kötü niyetli söylemiyor. Çünkü bu herhangi bir yani münafıklıkla veyahut da zındıklıkla veya bid'at ehliyle, istikamet ehline, ehli e, ilim ehline, Müslümanlara itiraz edenlerden biri değildir. Sen onun kusuruna bakma. Onun bir sakıncası yok onun böyle söylemesine. E, dikkate alma gibi. Tamam. Ebu Nuceyd İmran bin e, Husayn'in künyesidir. Tamam. Diyor ki işte İmran hadisi dev tekrarladı, devam etti. O da Büşeyr de sözünü tekrarladı. İmran kızdı. Fema zilna, biz de der olduk demeye devam ettik. O arada telkinlerde bulunduk. Nekulu dedik ki innehu o Büşeyr, ey Büşeyr minna bizden biridir. Müslümandır yani bizden biridir. Eba Nuceyd, ey Ebu Nuceyd. Burada ya nida harfi gizlenmiş. Ey Ebu Nuceyd, o bizden biridir. İnnehu o la be'se bihi. Herhangi bir onunla bir sakıncası olmayan bir insandır. Sakınca yok onda. Yani e, dikkate alma sen onu, ona bakma sen. Onun söylediği art niyetli, kötü niyetli değildir. Evet arkadaşlar, burada bu hadiste dikkat etmemiz gereken mesela el hayâ'u hayrun kulluhu kelimesini verir. El hayâ'u kulluhu hayrun kelimesini verir hocamız. Der ki işte harekeleyin veyahut da mana verin. Veyahut da mesela fegadibe İmranu hatta ihmerrata aynahu bu kavramı verir. Der ki işte anlamını yazın. Veyahut da ne yapar? Harekeleyin der. Fegadibe İmranu hatta ihmerrata aynahu. Ya da fe'ade İmranu el hadise fekale fe'ade Büşeyrun fegadibe İmranu. Bu son hadisin son kısmını verir. O şekilde mana verdirtir. Bunun şerhini yapın der. Yani açıklamasını yapın. Ne diyeceğiz? Ha, bunun üzerine İmran hadisi tekrarladı ve Büşeyr de sözünü tekrarladı. Aynen yukarıda dedi işte biz bazı kitaplarda haya ile alakalı bazı bazı şeyler var. Onlardan bazısı zayıftır dedi. Bu sözünü tekrarladı. İmran yine kızdı. Biz de dem, der olduk. Fema zilna nekulu. Biz de demeye devam ettik. Tamam mı? Fema zilna nekulu. Biz de demeye devam ettik. O bizdendir. Ey Ebu Nuceyd. İnnehu la be'se bihi. Onda bir sakınca yok. Onun, bir, onun o sıkıntılı bir insan değildir. Sen onun kusuruna bakma. Ona bakma sen gibi bu tabirlere dikkat edelim. Evet, on altıncı bölüm. Bab minel imani imandandır. Hüsnül civari komşuya iyilik etmek. Hüsnül civari iyi komşuluk yani. Hüsnü iyi, güzel komşuluk. Komşuluğu, komşuya iyilik etmek. Vel ikram ve ikrami zayfi ve misafire ikram etmek. Komşuya iyi davranmak, komşuyla iyi geçinmek imandandır. Dayf misafir. İkram-ı dayfi misafire ikram etmek. Hüsnül civari komşuya iyilikte bulunmak, komşuyla iyi geçinmek imandandır. An Ebi Şureyhil Hazai, Ebu Şureyhil Huzai'den, Huzai, Hazai değil arkadaşlar. Ebu Şureyhil Huzai'den rivayet edildi ki enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem muhakkak ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdu. Men her kim kâne ise yu'minu iman ediyorsa billahi Allah'a iman ediyor. Daha vel yevmil ahiri ahiret gününe iman ediyorsa Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse fel yuhsin iyilikte bulunsun ila carihi komşusuna iyilikte bulunsun. Komşusuyla iyi geçinsin yani. Komşusuna iyilik etsin. Ve men her kim kâne ise yu'minu billahi Allah'a iman ediyor vel yevmil ahiri ve ahiret gününe iman ediyor ise fel yukrim ikram etsin. Dayfehu e, misafirine ikram etsin. Allah ve Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun. Üçüncü, ve men kâne her kim ise ve men her kim kâne ise yu'minu iman ediyorsa billahi Allah'a vel yevmil ahiri ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yekul söylesin. Hayran hayır söylesin ev veyahut liyeskut sussun. Ya hayır söylesin ya hayır konuşsun, hayırlı bir şey söylesin, iyi bir şey söylesin ya da sussun. Susmak onun için de hayırlıdır. Üç maddeli bir hadis-i şerif yüzde seksen sınav sorusu olabilir. Der ki mesela Ebu Şureyhil Huzai'nin hadisinde Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse şunu şunu yapsın derken kaç madde sayılıyor? Komşusuna iyilik etmeyi, misafirine yardım, ikram etmeyi ve hayır konuşmayı, ya hayır konuşup ya da susmayı öneriyor. Üç maddeli bir hadis-i şerif. Evet, geçiyorum. Zaten kolay olduğu için, maddeleri belli olduğu için siz buna dikkat edersiniz. Evet, on sekizinci bölüm.
Bu otuz ikinci hadisti. Bu da otuz üç şimdi. on sekizinci bölüm. La yedhulu girmez el cennete cennete. Men öyle bir kimse ki la yu'min la ye'men affedersiniz. La ye'men güvende olmuyor. Caruhu komşusu neyden? Bevaikahu zararından güvende olmuyor. Yani komşusu onun zarar, ondan gelecek bevaik, ondan gelecek zarar. Bevaikahu ondan zararından, e, tehlikesinden, kötülüğünden komşusu emin olunmayan kimse. La ye'men caruhu komşusu emin olmayan, bevaikahu kötülüğünden, şerrinden, zararından komşusu kendisinden emin olmayan kimse, komşusu bu konuda güvende olmayan kimse, kendisinden güvende olmayan kimse cennete giremez. Evet, başlık zaten muazzam bir şey ifade etti. An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildi ki, Kâle Efendimiz buyurdu ki, la yedhulu cennete giremez. El cennete cennete giremez. Men öyle bir kimse ki, la ye'menu güvende olmayan, caruhu komşusu, bevaikahu zararından, kötülüğünden, ee, ondan gelecek sıkıntıdan komşusu güvende olmayan ki, kişi kimse cennete giremez. Evet arkadaşlar. Komşusu kendisinden gelecek herhangi bir zarardan güvende değilse, e, emanette değilse, emin değilse o kişi cennete giremez buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki. Evet. otuz ikinci. üçüncü hadis-i şerifi zaten tek şey. Bu hoca burayı verebilir. Şimdi on sekizinci bölüm. Hmm, Minel imani imandandır. Minel imani imandandır. Ne? Tağyirul münkeri. Münker kötü. Kötü, günah olan bir şeyi değiştirmek imandandır. Yani kötü olan bir şeyi kötülüğe engel olmak, kötülüğü değiştirmek imandandır. Bil yedi el ile ve lisani dil ile vel kalbi kalb ile. Kalb ile, dil ile, el ile kötülüğü değiştirmek, kötü olan bir şeyi değiştirmek, engellemek, tağyir değiştirmek anlamında. Münker, kötü, kötülüğü değiştirmek imandandır. Ne ile? Bil yedi ve lisani vel kalbi. Kalb ile, dil ile, el ile kötülüğü değiştirmek imandandır. An Tarık bin Şihab, Tarık bin Şihab'dan rivayet edildi. Kale dedi ki Tarık bin Şihab, evvelu men, ilk kimse. Evvelu ilk, men, ilk kimse bede'e başladı, bil hutbeti hutbeye başlayan, hutbe ile başlayan ilk kimse. Yevmel idi, bayram günü, kable salati, bayram namazından önce. Kable salati, kable önce, salati, bayram namazından önce, bayram günü, bayram namazından önce ilk hutbe ile başlayan ilk kişi, evvelü men, ilk kişi kimdi? Mervanu, Mervan bin Hakem'di. Ee, Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın hilafetinde Medine'nin valisiydi. Medine'de yaptı bunu. Dolayısıyla sahabeler itiraz ediyorlar. Mervan bin Hakem daha sonra kendisi e, halife oluyor. İşte e, yani biliyorsunuz bayram namazlarında önce namaz kılınır, sonra hutbe okunur. O evvelümen ilk kişi idi. Bede'e başlayan bir hutbeti, hutbe ile başlayan ilk kişi o oldu. Yevmel idi, bayram günü, kable salati, bayram namazından önce bayram günü hutbeye ilk başlayan, hutbe ile başlayan kişi, ilk kişi Mervan oldu. Bunu yapınca Mervan, yani hutbe okumaya çıkıyor. Tam hutbeye çıkacak. Fekame kalktı. İleyhi ona karşı raculun bir adam. Bir adam çıkıştı. Ona çıkıştı. Bir adam kalktı ve ona itirazda bulunmak için fekame ileyhi ona karşı çıktı. Raculun bir adam. Diyor ki o adam şehirlerde ya Ebu Mes'ud'du, Ebu Mes'ud'ul Bedri ya da Umara bin e, Rueybe. Bu iki zattan birisi. Ebu Mesud daha çok rivayetlerde şey yapılır. Ebu Mesud'ul Bedri diyor denilen adam, yani o adam kalktı. Ondan maksat da Ebu, Ebu Mesud, Ebu Mesud el-Bedri'dir. Bir adam kalktı. Fekale dedi ki es-salatu namaz kablel hutbeti. Namaz hutbeden önce kılınır.
Sen önce hutbe okuyorsun sonra namaz kılacaksın. Bu olmaz ki. Yani sen Peygamber Efendimizin sünnetine aykırı hareket ediyorsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, bu onlar Hulefai Raşidin hepsi bayram günü bayram namazlarında önce hut, e, e, namaz kılıyorlardı, sonra hutbe okuyorlardı. Namaz hutbeden öncedir. Sen tersini yapıyorsun. İtirazda bulundu. Fekale Mervan bin Hakem de dedi ki kat turike muhakkak ki terk edildi. Ma ol bir şey ki hunalike. Oradaki durum terk edildi. Yani şey demek istiyor. Yani artık insanlar şimdi namazı kılıp hutbe sonra okunduğu zaman insanlar namazı kıldıktan sonra çıkıp gidiyor. Turike terk edildi. Ma ol bir şey ki hunalike oradaki terk edildi. Yani o senin söylediğin terk edildi. İnsanlar namazdan sonra hutbeyi artık dinlemiyorlar, terk ediyorlar. Veyahut da o önceden öyleydi. Artık o şimdi değişti. Yani geçmişte kaldı o. Şimdi önce namaz kılıyoruz, sonra şey hutbe okuyoruz, sonra namaz kılacağız. Kat turike muhakkak ki terk edildi. Ma ol bir şey ki hunalike o senin söylediğin terk edildi. Yani tersi yapılıyor. O sünnet terk edildi diye. Evet. Yani o adam kalkıp diyor ki namaz hutbeden öncedir. Önce namazı kıl sonra hutbeye çık diye itiraz ediyor. O da diyor ki bu durum terk edildi. Yani ya iki şekilde, ya bir, insanlar önce namaz kılındığı zaman hutbeyi dinlemiyorlar. Hutbe dinlemek terk edildi. İnsanlar tarafından terk edildiği için namazı bugün de öyle. Özellikle kurban bayramlarında arkadaşlar çok şahit oldum. Büyük şehirlerde kurban bayramı namazını kılar kılmaz adam namazı kılıyor, hutbeyi dinlemeden çıkıyor. Oysa olmaz yani. Mesela işte Mervan'ın demek istediği o şerhlerde diyor ki kat turike muhakkak ki terk edildi mahunalike. Oradaki durum yani hutbeyi dinlemek terk edildiği için ben de önce hutbeyi okuyorum sonra namazı kılıyorum dedi. Veyahut da bu hutbenin şey namazın hutbeden önce oluşu terk edildi. Geçmişte kaldı kalan bir şeydir diye bu şekilde bir savunmada bulundu Mervan bin Hakem e, o adama karşı. E, fekale hadisin devamında fekale dedi Ebu Said, Ebu Said de dedi ki Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh dedi ki emma, emma haza bu adam işte bu adam emma işte haza bu adam fakat kada yani Mervan bin Hakem'e itiraz eden e, bu adam fakat kada muhakkak ki yerine getirmiştir. Ma ol bir şey ki aleyhi üzerindeki sorumluluğu yerine getirmiştir. Bu adam Mervan bin Hakem'e karşı çıkmakla e, ne yaptı? Üzerindeki sorumluluğu yerine getirdi. Ma emma haza bu adam işte bu adam fakat kada muhakkak ki yerine getirdi.
Ma ol bir şey ki aleyhi üzerindeki şeyi, üzerindeki sorumluluğu yerine getirdi. Şimdi gerekçelendiriyor. Sorumluluk neymiş? Semi'tu diyor Ebu Said el-Hudri diyor ki semi'tu ben işittim. Resulullah Allah Resulü'nden duydum ki yekulu Peygamber Efendimiz şöyle diyordu. Men her kim raas görürse minkum sizden. Sizden her kim görse münkeren bir münkeri, bir yanlışı, kötülüğü, doğru olmayan bir şey görürse fel yugayyir değiştirsin. Hu o şeyi. Sizden biyedihi eliyle. Sizden her kim yanlış olan, kötü olan, doğru olmayan bir şey gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin. Fe in lem yestati' fe in eğer lem yestati' gücü yetmezse, yapamazsa fe bilisanihi bunu diliyle yapsın. Fe bu sefer diliyle mücadele, yani eliyle yetkisini kullanarak, gücünü kullanarak, e, etkiyle, yetkiyle onu düzeltsin. Elle düzeltebiliyorsa, güçle düzeltebiliyorsa. Fe in lem yestati' eğer ona gücü yetmezse fe bilisanihi diliyle. O zaman dille söylesin kardeşim bu yanlıştır. Bakın sahabenin Mervan bin Hakem'e dediği gibi vali valiye karşı çıkıyor. Diliyle o zaman düzeltsin. Fe in lem yestati' eğer ona da gücü yetmezse fe bi kalbihi o zaman kalbiyle düzeltsin. Kalbiyle ne yapsın? Düzeltsin derken yani kalbiyle, şerhlerde diyor ki kalbiyle buğz etsin. Kalbiyle o işten razı olmadığını kalbiyle söylesin. Ya Rabbim bu iş yapılıyor, ben bundan razı değilim. Ben bundan beriyim. Ne kötü bir şeydir diye en azından kalbinden kalbinden buna karşı bir e, protesto yapsın. Ve zalike bu ise yani bu kalbiyle ona karşı çıkması, kalbiyle onu buğz etmesi edaful imani imanın en zayıf derecesidir. Yani imanın en zayıf halkasıdır. İmanın en zayıf tepkisidir. Tamam. İman, imanın gerektirdiği en zayıf tepkidir. İmanın en zayıf halkasıdır denilebilir. Evet arkadaşlar, eğer hocamız bu hadisi okuduysa ve burada buraya kadar sorumluysak bence bu hadis çok şey ifade ettiği için hocamız bunu sınavda kesin sorabilir. Peki nasıl sorar? <clears throat> Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi. Burası. Fe in lem yastati' fe bilisanihi. Kavram kavram. Fe in lem yastati'